E, HAIRiST e, Türkiye için çok önemli bir etkinlik. Ülkemizde böyle bir etkinlik olmasından son derece mutluyum.
Daha önce örneklerini
Örneklerini yurt dışında görüp kıskanıyorduk ama burada böyle yüksek kalitede bir etkinlik olmasından dolayı çok mutluyuz ve gururluyuz.
bu
Mesleğe e, katkısından dolayı da gerçekten e, sevindirici bir olay. Orada olmaktan e, gerek katılımcı gerek seyirci olarak büyük Mehmet Tatlı Akademi olarak e, uzun yıllar e, faaliyetteyiz.
mutluluk duyacağız.
E, bu sene de HAIRiST için bir açılış e, şovu gerçekleştireceğiz. Bu bizi çok heyecanlandırıyor. Bunun için çok çalışıyoruz. Arkadaşlarımızla birlikte gerçekten sürpriz e, bir şov hazırlıyoruz. Bunun heyecanı içindeyiz. E, deneyimlerimizi, başarılarımızı meslektaşlarımıza sunmak ve onlarla paylaşmak bizi çok sevindirecek. Orada olmaktan on iki Mart iki bin on ikide orada buluşmak ümidiyle.
Mutluluk duyacağız.